Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Nimda'nın kaykayını alacağız. Arkadaşlar. Ay sesime ne oldu? Bakalım kaykayı yapan Nimda. Çok saçma bir şey. Ve sonunda Nimda'nın kaykayını da aldım. Hemen bakalım. Nerede Nimda'nın kaykayı? Burada. Normal kaykay. Bir tane daha kaykay vardı, vardı aynı bunun gibiydi ama bunun yeşiliydi. Nimda mor olduğu için bunu no- mor yapmışlar arkadaşlar. Ben şu an üstümü değiştiremiyorum değil mi? Dünkü videolardan bir şey uyumlu olur bari şu kostümle. Tamamdır. Yeni mi? Yine meyve toplama görevinde falan arkadaşlar oynayacağız bunu. Ah, zıplaması var değil mi? Bunun da mı özel şeyi yok gitmesi? Sen bisiklette var sadece. Yine eski hata yapamadığım şeylerden. Yetti artık. Bu arada çok teşekkür ederim. yirmi iki abone olmuşuz. Kimler abone oluyorsa karneleri de tüm şeyleri yüz olsun. <laughs> Tüm şeylerin. Yani, söyleyemedim ya. Tüm dersleri yüz gelsin yani. Abone olanlara inşallah. Arkadaşlar bu arada yarın artık sınavlar var. O yüzden akşam video çekmek zorunda kaldım. Çünkü baya baya yarın sosyal sınavım var. Yani sınavlar başlıyor yarından itibaren. Sizinkiler de başlıyor mu bilmiyorum ama. İşte onun için çalışıyorum. Baya baya sosyal çalıştım yani bugün. Yani şeylerinden çalıştım. İşte soru falan çözdüm sosyalden ilgili. O yüzden yani akşama kaldı video. Onun videonun geç gelmesinin so sorunu bu. Yani akşam gelmesinin. Ama sınavlar olsa bile elimden gelene kadar kısa sürede atmaya çalışacağım. Ya çalışma aralarında atarım video. Ara sıra ben de dinleniyorum. İşte. Kaykayımız iyi, fena değil. iki yıldız mı ya üç yıldız falan aldık. Arkadaşlar. Şimdi böyle gidelim. Şimdi bir de yarış oyununda deneyelim. Bu video niye kısa oldu ya? Bu bence kendiliğinden çok hızlı arkadaşlar. Ben niye orada yamuldum ya?
Tamam. Kaykay, kaykayın görünüşüne ya abi yedi verebilirim. Çünkü yeşille aynı ve yeşile belki daha fazla bile verebilirim. O başka bir konu bu arada. Niye fazla verdiğimi söylemeyeyim şu an. Bunun yine hızı olmadığı için biraz şey olacak. Yavaş gideceğiz. Bunları burada hep test ediyoruz arkadaşlar. Yani eski videolardan biliyorsunuzdur. Hoppala. Şurada şöyle bir aradan. Hayır. Şöyle. Ağaç ne haber? Çok iyisin. Senden ne haber? Şimdi ben şunu merak ediyorum ya. Bu çizgilerden geçmesek puan almıyoruz. Ç- geçince puan alıyoruz. Ama niye, niye, niye? Normal yarış yapsak daha güzel olmaz mıydı? Mesela şunlar da olmasaydı. Aynı oyunun yarışları vardı ya. Keşke onun gibi olsaydı bu da. Sanki biz kaplanız da bunun içinden atlıyoruz gibi. Tabi o zaman direkt hile yapıp geçerlerdi ama bu sefer de hile her yere duvar koysa daha güzel olurdu bence. Ya benim tahminlerim. Arkadaşlar. Bu video niye bu kadar kısa oldu bilmiyorum. Tabii de video sekiz dakika yapmaya çalışacağım. Videoların buralarını izliyorsanız şu an şey yapıyorumdur. Bu arada tahminen şunu da atamayacağım ya. Şunun Türkçe izlemenini atabilir miyim bilmiyorum. Memory stay past. Ya bunu ata atabilir miyim bilmiyorum. Bu arada bu bayağı hızlıdır sanırım. Yarınki video tahminlerime bağlı. Nerede? Ya işte Zel Zalia'nın kaykayını alırım tahminen. Ondan sonraki video müthiş olacak ama Zalia'nın Zalia'nın bisikletinden sonra Zalia. Ben niye şu an Zalia diyorum? Ah! Ondan sonraki video müthiş olacak. Çünkü para harcamalı video olabilir o. Arkadaşlar o video kesinlikle bekleyin. Çok güzel video olacak.
Şöyle gidelim. Video altı dakika oldu. altı dakika yapmak istemezdim ama yani maalesef yani şimdi size sıkmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu bitireceğim burada. Yani sıkıcı olmak istemiyorum. Bizim şeyimiz zaten bu kadardı. Ama ilk kez hızlı bitti. Yani bu da beni şaşırttı. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.